Şey, kaç kişiyle çalışıyoruz?
Sağ olsun vali yapmıştı o dediğimiz yerde hocam. Sedat Bey geldi dedi, siz başlayalım. Hocam dedim şimdi. Mart'ta.
Evet, Aşağı Demirtaş Geçici Barınma Merkezi'ndeyiz. Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla birlikte özellikle Herson bölgesindeki Ahıska Türkü soydaşlarımız devletimizin öncülüğünde, valimizin koordinesinde buraya yerleştirildiler. Geçen yıl bahar aylarından itibaren. Tabii ki gelen soydaşlarımızın, misafirlerimizin çeşitli ihtiyaçları vardı. Bunlardan biri de eğitim ihtiyacı. Şu anda da halı kursu, bu yıl 2022-23 eğitim öğretim yılında da halı kursunu açtık. Burada Ukrayna'dan gelen Ahıska Türkü soydaşlarımız el becerilerini geliştiriyorlar. Hereke halı dokuyorlar bu kursumuzda. Hem el becerilerini geliştiriyorlar hem de aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Biz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak yaz döneminde 9 kursumuz vardı. Şu anda 5 kursumuz var merkezimizde.
Ukrayna'dan geldik, savaştan. Bunda halı tokuyoruz. Hocamız sağ olsun yardımcı oluyor. Yardım ediyor tokumaya. Bunları yapıyoruz. İyi mi kötü mü para kazanıyoruz çocuklarımız için. Eşlerimiz Ukrayna'da kaldı savaşta, gelemiyorlar. Bizler bundayık. Allah'ın izniyle savaş biter de eşlerimiz gelir buraya. Ailelerimize kavuşuruz.
Ukrayna'dan geldik, Herson bölgesinde, savaştan. Burada halı kursunu geziyoruz, öğreniyoruz. Hocamız sağ olsun öğretiyor. Hem aileye katkıda bulunuyoruz. İlk defa, evet, ilk defa. Zordu, öğrendik. Artık biliyoruz.